Günümün büyük bir bölümünü kapsayan işime bugün de gitmek için uyandım. Ama gözlerim nasıl biliyor musunuz? Kıpkırmızı. Bence yeterli bir açıklama. En taşaklı motivasyoncunun bile önerdiği saatten erken saatte uyandım.
Atsana. Bahanelere yer yok. Şu andan itibaren bahane duymak istemiyorum. Kes kesmiyorum. Bırak bahane uydur. Sizden bir farklı olsun istiyorum. Benden sana yakışıyor mu? Kesinlikle hayır. Hayır değilim. Senin gücün bu kadar mı? Gerçekten gücün bu kadar mı? Hayır değilim o kadar değil. Hırs yapman lazım. İçindeki gücü ortaya çıkarman lazım. Elbette kolay olmayacak. Sana kim kolay dedi? Kim dedi? Kim ileride kendine teşekkür edeceksin. Kendime teşekkür ediyorum. Ağırlık kaldıracaksın. Koşacaksın. Terleyeceksin. Ama asla, asla vazgeçeceksin. Anlıyor musun beni? Ağlayacaksın lan. Ağlayacaksın. Ama asla pes etmeyeceksin. Her seferinde, her seferinde bir adım daha atacaksın. Her zorlandığın zaman bir adım daha atacaksın. Ufak bir pürüz çıktı diye hemen vazgeçmeyeceksin. Bunu yapamazsın. Çünkü biz diğer insanlar gibi değiliz. Biz istediğimiz şeyi hedefler, çalışır ve ulaşırız. Biz bu yüzden olduğumuz kişi bu. Evet doğru. Koşarız, atlarız, zıplarız, çalışırız. Bir soru daha çözeriz, bir şınav daha çekeriz, bir barfiks çok çekeriz, bir tur çok koşarız. Ama ne zaman olursa olsun fark yaratırız. Anlıyor musun?
Büyük hayallerin varken boş şeylerle uğraşmaktan vazgeç artık.
Vazgeç, vazgeç, vazgeç.
Boş şeyler seni hiçbir zaman kurtarmayacak.
Oo, oo.
Seni senden başka kimsenin durduramayacağını sen de biliyorsun.
Aa. Yeter, yeter, ayakıma kramp, kramp. Oy motivasyon kramp, kramp.
Şeytan bile mesaisine başlamamış. Araba sesi yok, insan sesi yok. Doğa en güzel halinde. Pencereden akan şırıl şırıl bir yağmur. Güneş daha doğmamış. Uykulu olsam da mutlu oldum adeta. Lan işe gideceksin lan. Ne mutluluğu lan. Sabahın erken saatinde kalkmışsın. Halen daha yağmur diyorsun. Islanacaksın lan. Dışarısı soğuk. Montunu giy. Siktir git ya. Bir de kafiye yapıyor ya. Göt. Sanatın zamanı mı lan? İtaatkar köpek. İşe gidince ne yapacaksın? Ancak bulantı dersin zaten. <laughs> Bulantılardayım. Gerçekten bak bana. Ne kadar uyursan o kadar mutlu olursun. Ya tamam ya. Hevesimi kursağımda bıraktın. Ancak sen bilirsin zaten. Hep aynısını yaptın. Yapmadın mı lan? Ne zaman mutlu olsam triplere soktun. Sanattan yana olsam karın doyurmuyor dedin. Bunu yapalım abi. Şunu yapalım abi. Demedim mi lan? Sen ne dedin? Riske girmeyelim. Aman bize bir şey olmasın. Garanti işimiz var. Demedin mi lan? Ne oldu? İşine gelmedi mi? Ha? Ben razı mıyım lan? O kel kafalı yavşak ve arkadaşlarına. Hele o orospuya. Sus lan. Bundan sonra benim borum öter. Sen de itsin, hep it kal. Neyse devam edelim. Dışarı çıktığımda yağmur kötü yüzünü gösterdi. Hani berekettin lan. Seni şimşeğe karşı az mı savundum? Su dedik, yağ dedik. Berekettir dedik. Böyle de olmaz ki kardeşim. Ama biliyorum ki aramızdaki nifak tohumlarını rüzgar attı. Seni savurup durdu. Yüzüme yüzüme. Nefretim ondandır ha. Duy benim iki ay. Hep böyle mi geçer? Bu ıslak ayaklarla bütün gün çalışacağım bir de. Neyse ya. İşe gittiğimde bana bir görev verdiler. Tamam dedim. üç saate bitirip yemeğe giderim. Peşimi bırakmazlar ama. Geldi emir vermeye. Amcık ağızlı. Böyle yapacaksın. Tamam paşam. Bunu yanlış yaptın. Tamam paşam yaparız. Yaptım gönderdim. Yalnızım. Daha motiveyim. İyi gidiyor derken saksocu geldi. Bak yemin ediyorum ki müdürün götünün dibinden ayrılmıyor. Müdürü de getiriyor. Emir veriyor. İşi yapan benim ama övünen saksocu. Vay be ben ne kadar fedakarmışım ya. Tabi yorumuna ekleyecek ya. Bir saat işimi uzattı. Tamam paşam sen daha taşaklısın yaparız. Müdürün müdürü geldi. Yanlış yapıyorsun dedi. Ne deseler onu yaptım dedim. Yok yanlış yaptın. Şimdi hepsini düzelt dedi. Gel de sikme. Emir verecek de işimin içine sıçtı. Ama o işi veren müdür bunu bilmez. Ben çok yavaşım tabii ki. Neyse tamam. Bugünlük doz yeter. Üzerine bamya da yedik mi?
Tamamdır. Ayaklarım çok ıslak. Bir şey olmaz. Sıçmak istemiyorum bu tuvalete. Bir şey olmaz. Yapayım gitsin. Haksız da ama. Bir şey olmaz. Adam müdür. İşini yapıyor. Yüz vermiyor. Bir şey olmaz zaten. Çirkindi. Tabii aynen. İtaatkar köpek. Ne oldu? <laughs> Zoruna mı gitti? Vermiyorsan yapma. Çalışma. Çatlar bunlar. Zorla tutan mı var? Akşam eve geldim. Mesaiye bıraktı orospu. Ayaklarım ağrıyor. Bugün güneşte selam vermedi. Vitaminler sentezlenmedi. Olsun. Bana pazar gününü bahşetmişler. O gün çıkarım var ya. Benden iyisi yok. Ama yağmur durmaz. Tabii ki ya. Ya. Duy sesimi Mikail. Bize dem ya. İtaatkar bir köpek olmak istemiyorum. Ama zoruma gidiyor. Ben işimi yapıyorum. Satanist köpek. Yok. Sadist. Yok olmadı ya. Bakayım. Sadist nedir? Tekrarlayan saldırganlık ve acımasız davranışlar sergileme eğilimi. Ha. Aslında uyuyor. Ama saldırgan değil. Neydi lan? Ee, narsist, narsist. Ben işimi yaparken narsist, mobbing bağımlısı insanlar izin vermiyor. Darlıyorlar. Hem de çok. Aslında insanlar iyi olsa itaatkar bir köle olurdum. Ama onların hastalıklı ruhu beni başkaldırıya itiyor. Güçsüzlüğümden gücüm yetmiyor. İçime ata ata içim karardı. Gücüm yetse hepsini sikerdim. Hele o kel yok mu? Bir de orospu. Ah keline vuracaktım birkaç tokat. Orospuya bir şey yapmayacağım. Neyse. Ben itaatkar bir köleyim.
Buraya kadar izlemişseniz biliyorsunuz ki kendine bir tokat vurdum. Yemin ederim ki güneş yanına döndü. Neyse sonra anlatırım. Hadi görüşürüz. İtaat etmeye devam. Devam ki. <laughs> Ee, hı? Şşt. Komik mi lan? Sen acılardan beslenen bir insansın. Şşt. Sakin ol. Yaşlılar ramak kala genç hissediyorsun. Tabii ki güleceğim. <laughs>
İtaatkar bir köleyim ben. Ben artık bir köleyim. Aa! Hı. Bitti mi? Tamam. Kapat kapat. Kapat lan kapat. İşe gideceğim lan. İşe gideceğim lan.